Merhabalar, ben F1. Yine yepyeni bir Ranked videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Ranked'dayız. Sıralamaya da döneceğiz. %25'lik gireceğimize dair artık biraz daha durumu toparladık nasıl safety rankingimiz biraz düzeldi. %25 girebiliriz diye düşünüyorum. Hop, iç kameradayız, hemen şöyle halonun üstüne alalım. Umarım güzel, keyifli bir video olur hepimiz için. Ve umarım başıma bir şeyler gelmez bu sefer. Hep bir şeyler geliyor biliyorsunuz. Biraz daha kendimi korumak istiyorum artık. Mor livery'e geçtim. F1 livery'sini kullanmıyorum şu an. Hem değişiklik olması adına hem de hoşuma gidiyor bu renk. Şu anda birinciyiz. Rahat bir sıralama turu geçiriyoruz gibi duruyor. Umarım bir kazaya karışmayız. Biliyorsunuz kazalar peşi sıra geliyor ve peşimizi bırakmıyorlar arkadaşlar. DRS'i alacağız. Güzel. Hiç zaman kaybetmeden DRS'i de aldım. Let's go arkadaşlar. Güzel bir yarış bizleri bekliyor umarım. Çok rahat, çok profesyonel, çok rahat, çok profesyonel bir sıralama turu geçirdik. Tabii ki yavaştık, çok hızlı değildik ama yine de birinci olmayı başardık. Umarım birinci olarak bitirmeyi de başarırız. Sırada o var. Start çok önemli. Startta biraz kendimi kontrol altında tutmayı başarırsam rahat bir yarış geçiririm geri kalan kısımda. Ama startta biraz batırırsam ciddi manada sıkıntı yaratır bu bana. Özellikle ilk virajlarda kazaların gerçekleşmesi içten bile değil o saatten sonra arkadaşlar. Umarım çok parlamıyordur ekranım bu arada. Biraz perdeyi açtım. Camımı açtım. Malum yaz ayları geldi. Ve çok sıcak arkadaşlar. Vantilatörüm çalışıyor bir yandan. Umarım o da sese çok fazla zarar vermiyordur. Böyle hafif bir püfürtü sesi, üfleme sesi arada duyarsanız şimdiden özür dilerim. Ama gerçekten çok sıcak ve ölmek üzereyiz arkadaşlar. Bu ne, nasıl bir sıcak bu yani? Umarım sizler de bu kadar sıcaktan yanmıyorsunuzdur benim gibi. Şimdi biraz yakıtımı azaltıyorum. 18.3 idealdir. Onun dışında yapacağımız bir şey yok. Softlarla başlıyoruz zaten. Gayet güzel bir yarış olması dileğiyle. Korkuyorum. Yarışa full odaklanacağım. Start'a full odaklanacağım. Startta güzel bir start almak için elimden geleni yapacağım. Eğer startı temiz bir şekilde atlatmayı başarırsam dediğim gibi gün sonunda rahatız arkadaşlar. Bundan sonra time trial gibi kendi başımıza döner dururuz. Umarım başarırız. Hadi let's go. Şimdi hızımı iyice ayarlıyorum.
Tamam, fena bir start değil. Çok kötü bir start. Direkt traction kontrolü olan arkadaşlarımız önümüze geçiyor burada. Yapacak bir şey yok gibi. Bir ufak temastan dolayı warning aldım. Sıkıntı yok. Arkadaşımız burada çok yavaşladı. Ne yapıyorsun bro? <laughs> Ya gerçekten çok tuhaf insanlar var ya. Ya şu online lobilerde acı çekiyoruz ya. Tamam, durumu toparlayacağız arkadaşlar. Çok seri toparlayacağız. Biliyorsunuz çok rahat toparlayacağımıza eminiz yani.
Check your MFD for a new strategy option.
Direkt medium alıp yarış bitireceğim. Hem pit stop stratejisiyle çok fazla uğraşmamış olacağım.
Confirmed.
Box this lap.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Hem de ara biraz açıldığı için daha rahat rakiplerim geçme fırsatı yakalayacağım. Ay eyvah. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Toplayacağız, toplayacağız. Durumları toplayacağız arkadaşlar. Ben bu yarış yine birinci başladım. Birinci bitireceğime inanıyorum. Signor böyle önümüzde fren testi yapacakmış gibi duruyor. Korktum. Korktum. Açıkçası korkuyorum. Pit stop'la başlıyoruz. Zaten nasılsa bir pit stop yapacağız. Medium'lar yarışı bitirebilir. İnanıyorum. Umarım bitiririz. <laughs> Umarım bitiririz.
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Lastik sıcaklıklarımızı atalım. Açalım. Bir an önce tekrardan yarışa odaklanacağım. Yani çok talihsiz arkadaşlar.
Pit strategy complete.
Yani böyle kazalar gelip beni buluyor.
See these tyres through to the end now.
O üzücü. Yani o kadar insan varken gelip ben kaza yaptım. Biraz benim de suçum vardır. Mutlaka kendinizde de suç arayın. Belki çok erken frenaj yaptım. Belki arka tarafıma hiç dikkat etmeden frenaj yaptım. Bilmiyorum. Kendimi sağa sola atabilirdim belki düşmanıma karşı. İçeriği falan almaya çalışabilirdim. Bu sayede en azından diğer rakipten kurtulma şansım olurdu ama bunu zamanla tecrübe ettikçe daha sağlıklı bir hale getireceğiz zaten. Oradan yana sıkıntı yok arkadaşlar. Sert bir frenaj. Hop. Ön taraflara yetişebileceğimizi biliyoruz. Bol bol ERS kullanıyorum. Aslında ERS'yi kullanmayayım. Diğer tur kullanırım. Bir de en hızlı tur denemiş oluruz. Medium lastiklerle bakalım. Soft lastiklerle atılan hızlı turları geçmeyi başarabilecek miyiz? Bu da önemli bir soru işareti. Bir warning aldık. Bu üzücü. Bu şu anda yani safety ratingimizi düşürecek bir hamle. Bunu yapmamamız gerekiyor.
Okay, DRS is now available.
Çok rahat bir şekilde pit stop yapan iki pilotu geçmeyi başardık. Gayet rahat bir şekilde ilerliyoruz. Hızlı tur alabilirsek en azından rakiplerimizi korkutma şansımız var. O yüzden hızlı tura zorluyorum. Bakmayın. Yaklaştığımız rakipler hızlı turu almış deyip biraz daha bilinç altında, psikolojisinde yenik düşebilirler ve bu sayede daha rahat geçişler yapabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden hızlı tura zorlayacağım. Tabii şu an batırmış olabiliriz. Hızlı tur alma işini iptal edebiliriz yani. Üzücü. Yine deneriz. 1-2 tur sonra tekrar deneriz ama. Altıncılığa kadar yükseldik. Pit stop yapan arkadaşlarımızı tek tek geçiyoruz.
You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap.
Pit stop yapan herkesi sırayla geçmeyi planlıyorum. Amacım bu.
Keep it up.
Ay, bir warning daha, ne yapıyorsun Sezer? Yapma sakın. Kanada warningsiz geçmiyor arkadaşlar. Kanada cezasız bitirmesi çok zor bir pist.
Our gap to the car in front is 11.9 seconds.
Ve gerçekten bu da safety ratingimizi en çok düşürecek hamlemiz yani. Kanada'ya belki hiç girmemeliydik. Kanada'yı görünce kaçabilirsiniz yani siz Ranked oynuyorsanız. Güzel.
Caution, caution.
Orada bir kaza olmuş. Bir rakip daha geçeceğiz anlamına geliyor. Lastik sıcaklıklarını artık kapatabilirim. Hiç ERS basmayacağım. ERS biriktirmek istiyorum. Onu zaten söylemiştim. Erken vites atmamın sebebi de bırakıyorum Papa biraz daha arayı açsın, ilerlesin. Çok yakın olursak da sıkıntı olabilir çünkü. Hemen geçiş yapamayız. Ve bizi yavaşlatır. O yüzden yavaş yavaş ilerliyorum ona doğru. Lastik aşınmalarını açalım bu arada. Lastik aşınmalarına ihtiyacım olacak. 18 turu bitirip bitiremeyeceğimi görmek istiyorum. Erken müdahale edebilmek için lastiklerime. Çok fazla pingi var. Bu da beni korkutuyor şu anda. Çok daha fazla yavaşlamam gerekiyor şu an. Papaya çarpmamak için. İçeriden kendimi göstereceğim ama girmeyeceğim.
ERS basıyor. Ben de basacağım. Ve DRS ile birlikte geçişi tamamlayacağım. Aa, tamamlayamadık. Gücümüz yetmiyor şu an. Pite girdi. Çok güzel haber. Çok güzel haber. Pite girenleri geçmeye devam ediyoruz. Ya başınıza ne gelirse gelsin sonunda kurtarabiliyorsunuz işte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani tamam, belki tekrar birinci olamayacağız. En önde başladığımız yarışı en önde bitiremeyeceğiz ama en azından, bu arada warning, gerçekten başımı belaya sokacaksın. Yapma, gözünü seveyim ya. Bu çok büyük bela. Aa, önümde bir rakip DNF oldu. Muhteşem bir haber benim için. Oo, çok kötü bir yerde DNF olmuş. Nasıl burada DNF olmayı başarmış ya? Düzlük yani.
Green flag.
Daha fazla warning kesinlikle almamam lazım. Bu arada önümde hala pite girecek rakiplerim var. Bu çok güzel haber. Bu çok güzel haber. ERS kullanmamak lazım şu anda. Gerçekten ERS kullanmak işimi bitirebilir. En öndeki iki rakibe yetişmek zor olacak. İmkansız hatta. Eğer kanat kırmamış olsaydık, kanat değiştirmemiş olsaydık birazcık daha şansımız vardı ama bir de warning alıp duruyoruz gerçekten ya. Şunu yapmamam lazım artık lütfen. Oyun, birazcık kendime geleyim. Kendimi tokatlamam lazım burada. Birazcık daha uyanık olmamız gerekiyor. Bu kadar corner cut atamayız.
Okay, gap ahead is 6.4 seconds.
Kesinlikle safety ratingimizin belki düşeceği bir yarış bu arkadaşlar. Onu söyleyelim. Hatalı bir yarış yaptık. Üzücü bir yarış. Somebody şu anda pite girdi ve lastik değişimi yapıyor. Fabinho eğer onu geçebilirse bizim de geçme ihtimalimiz var ama Fabinho da geçemeyecek. Yani Somebody'ye yaklaşma şansımız maalesef yok. Derken bir warning daha, yapma. Yapma, yanarız. Oyun yapma. Fabinho da pite girmiş. O yüzden geçmişiz Fabinho'yu. Tamam, güzel.
Somebody'ye yakın turlar atamıyorum tahminimce. O yüzden Somebody arayı tekrar açacak ve tekrar yenecektir bizi. Yapacak pek bir şey yok ona. 5 saniyelik bir ceza ile Joker pite girdi. Yavaşlayamadı. 5 saniyelik bir ceza bu Joker için muhtemelen kariyerinin sonu olacak. Yani yarışın sonu. Muhtemelen kaybedecek bize karşı. Bu çok güzel bir haber. İşte böyle haberlerle gelin ya bana arkadaşlar. <laughs> Ama pitten çıkıyor. Rahat rahat bir çıkış yaptı hatta. Yani bilmiyorum 5 saniye içine girebilecek miyiz Joker'in? Pek sanmıyorum. Şu an imkansız gibi.
And gap to the car in front is 6.0 seconds.
Yani sıralamayı batırdılar ama yarışta çok güzel işler çıkardılar. Onları da tebrik etmek lazım öndeki iki pilotu kesinlikle. Ay. Sürekli warning aldığım bir yarış arkadaşlar Kanada. Üzücü. Joker'le arayı kapatıyor muyuz? Bana mı öyle geliyor? Eğer Joker'le arayı kapatırsak çok güzel bir haber bu. Güzel kapanıyor. Kapanıyor. Tabii ERS'e bastık burada. Biraz da o yüzden kapandı ama başarabiliriz anlamına geliyor yani. Bu kötü oldu.
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
Arka tarafla arayı açtık. Ön taraf bizle arayı açtı. Yine tamamen ayrıldığımız, yarışın dışında kaldığımız, kendimizi yalnız hissettiğimiz bir yarışın tam ortasındayız arkadaşlar. Bu lastiklerle bu arada zorlanacağız. Bence softlara bile geçilebilir. Yeterince arayı açarsak arkayla belki softlara geçebiliriz. En hızlı turu çalmak amaçlı.
Yani relax olacağım. Tamamen bundan sonrasında sadece yarışı bitirme odaklı oynayacağım. Çünkü Somebody 8 saniye fark açmış. Cezası yok. Joker'in 5 saniye cezası var ama 15 saniye fark var derken ne oluyor?
Caution, caution. Someone's come off ahead of you.
Somebody?
There's a yellow flag ahead.
Somebody ne yaptın? Warning aldım heyecandan bunu görünce.
The track is clear, green flag.
Bir kez hata yapan bir kez daha hata yapar. O yüzden kovalamaya devam. Bir warning daha, bir warning daha. Sürekli warning alıyoruz. Başımız belada. Safety ratingimiz gerçekten düşecek. Yani siz siz olun. Ranked'da böyle zorlu haritalara girmeyin arkadaşlar. Ceza alacağınızı düşündüğünüz. Çünkü ceza almak gerçekten safety ratingi düşürüyor. Yarış sonunda göreceksiniz ne demek istediğimi, çok iyi anlayacaksınız. Bir kez hata yapan bir kez daha hata yapar tadında ilerliyorum şu anda Somebody'ye karşı. Yine çok fazla zorlamayacağım ama Somebody'nin hata yapma ihtimaline karşı da tamamen yarışı bırakmıyorum. Arka lastiklerim %20'lere yaklaştı. Güzel gidiyor. Somebody de güzel bir hıza sahip bu arada. Ön taraf güzel bir hıza sahip kesinlikle. Arka taraf niye hard lastik aldı onu anlamış değilim. Ben ilk tur girdim, medium aldım yani. Birisi daha yarış dışı kalmış. Neyse ki safety car yok ranked'larda, o yüzden devam edebiliyoruz. Tabi safety car'ın olmaması bir yandan bizim için dezavantaj da doğurdu. İlk turda yaşadığımız bu karmaşalı olayda eğer bir safety car çıkmış olsaydı şu anda belki ön tarafla daha güzel bir mücadele içinde olacaktı. Belki bu 5 saniyelik ceza Joker için bir ölüm olacaktı yani. Çok iyi ilerliyoruz bu arada. Yani arayı kapatamasak bile güzel gidiyoruz. Yani benim için okey bir yarış şu an bu. Daha fazla warning almadığım sürece okey.
Okay, the car behind is dropping back. We're seeing a gap starting to form. Okay, that's us with 5 laps of fuel remaining. 5 laps of fuel left.
Güzel kovalıyoruz Somebody'yi. Ara kapanıyor. Somebody hatalar yapmaya başlayacakmış gibi hissediyorum o yüzden. Heyecanlanıyordur. 13. turdayız. Sert bir frenaj. Her an herkesin hata yapabileceğini unutmamak lazım. O yüzden yarıştan hiç böyle elimizi kolumuzu çekmeden devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yine de ilk üçe girdik yani. Ben bunu da başarı olarak sayıyorum kendime. Böyle biraz kasılıyorum. Ranked oynarken, kariyer oynarken biraz daha kasarak sürmeye çalışıyorum sizlere daha güzel yarışlar sunmak için ama maalesef işte Ranked'da ufak tefek sıkıntılar yaşadık. Kariyerde de ufak tefek sıkıntılar yaşıyoruz yeri geliyor. Bu tarz şeylerde çok üzülmemek gerekiyor. Açıkçası üzülmedim hiç. Yani ben kendimi biliyorum en azından. Benim hatam olmadığını biliyorum oranın. O yüzden içim rahatlıyor. Kariyerde çoğunlukla benim hatam oluyor. Biraz böyle vicdan azabı yapıyorum ama sonra da diyorum ki zaten botlar diyorum, elimden geldiğince pushlamak seyir zevki açısından daha iyidir diyorum yani.
Okay, expect to see some rain about 10 to 15 minutes from now.
Kusursuz yarışlar çıkartabiliriz ama yani daha heyecanlı yarışlar çıkarmayı tercih ediyorum kariyer tarafında. Bu arada arayı tekrardan açmaya başladı Somebody. Ona yapacak bir şey yok. Tekrar gidiyor. Belki birazdan bir hata daha yapar ama <laughs> belli olmaz.
Joker gittikçe süre kaybetmeye başladı. Bu güzel bir haber. Joker belki birkaç hata daha yapar ve Joker'e iyice yaklaşırız.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Belli olmaz.
Okay, gap to the car ahead is 3.7 seconds.
Önden hafif bir kayma yaşadık. Toparlamak için biraz daha yavaş bir dönüş yaptım. Bu yüzden de biraz süre kaybettik. Ona yapacak bir şey yok. Ay. Bütün warninglere tepkim aynı oldu. Fark ettiniz mi? Her warningden sonra bir ay dedim ya. Güzel, fena değiliz, fena değiliz, fena değiliz. İlk virajda 2'dir. Önden kayma yaşıyorum ve süre kaybetmeme sebep oluyor. Biraz daha dikkatli dönmem lazım orayı. Gerçi son turlara da geldik artık. Bu saatten sonra ne kadar dikkat edersem edeyim bir anlamı yok da. Somebody gerçekten zorluyor, istiyor. O pozisyonu istiyor, birinciliği istiyor. Ama Joker de gayet koruyarak ilerlemeyi başardı. Onu da tebrik etmek lazım yani. Böyle şu an milim farklarla kaybediyor Somebody. Onu da o yüzden zorluyor. Muhtemelen bir hata yapma şansı var son turda, ben size söyleyeyim. Bir hata gelebilir. Bir anda sarı bayrak görebiliriz yani bir yerlerde. Mümkün.
Oo, Somebody. Bir hızlı tur daha aldı. 1.12.9. Ben de 1.13.7 dönmüşüm maksimum.
Okay, this is your final lap of the race.
Yani gerçekten Somebody zaten hak etmiş ikinciliği. Bence birinciliği de hak ediyor. Ama tabii bir ufak sıkıntı var. Güzel kovalaması lazım. Güzel kovalarsa alır. Umarım Somebody kazanır bu arada. Ben de sizin heyecanlandığınızın farkındayım. Muhtemelen Somebody'nin kazanmasını istiyorsunuz bu kadar çabaladığı için.
Less than one lap of fuel left now. The tank's pretty much empty.
Ki alıyor gibi ha.
Our gap to the car in front is 6.4 seconds.
Bayağı yaklaştı Joker'e. Muhtemelen alacak. Helal olsun yani. Ne diyelim. Hile gibi ya, o ne öyle. Acayip kapattı aradaki farkı. Aynen. Kapattı, aldı bence. Aldı aldı. Ama hile gibi aldı yani. Bu nasıl bir fark kapatmak? Yani bu kadar tur böyle yavaş gidip de sonra bir anda en sonda böyle %30'luk lastiklerle böyle bir tur atmak inanılmaz garip geldi bana şahsen. Bilmiyorum. İnandırıcı gelmedi yani. Çok garip. Çok garip. Gerçekten bir yandan tebrik ediyoruz, bir yandan da garipsiyoruz bu durumu. <laughs> Diyelim. Üçüncü olmayı başardık. Muhtemelen safety rankingimiz düşmüştür arkadaşlar. Çünkü çok fazla illegal aldık. Çok fazla corner cut yaptık. Çok fazla uyarı aldık. Umarım çok fazla düşmemiştir. En azından talebimiz o yönde olsun. Oyundan çıkan herhangi bir kişi yok. Oo, burada inanılmaz bir mücadele. Bir yaptı. Ya! Aa, son turda bunu mu yapıyorsun bro? Al işte. Al işte. Adamı öldürüp birinci oldu. Al işte. Al işte ya. Yani çirkin, çok çirkin şeyler izledik az önce arkadaşlar. Yani Melendi ismini unutmayacağız. Ranked'larda olsun, normal lobilerde olsun Melendi ismini hafızamızdan silmeyeceğiz arkadaşlar. Yani çünkü başımıza gelebilir. Başımıza gelmesini istemeyiz. Biz onun önüne kırarız gerekirse ama kendimizi kurtarırız bir şekilde diye düşünüyorum bundan sonra. Yani gerçekten diğer adama üzüldüm. %25'lik bir yarış, o kadar sür sür sür. Sonunda gelsin birisi seni DNF etsin. Üzücü. Ama moral bozacak bir şey yok. Bir dahaki yarışlarına bakabilir. Somebody gerçekten Driver of the Day olmayı da hak etti bence de. Katılıyorum buna. Buna kesinlikle katılıyorum. Şöyle bir bakalım, en hızlı turunu merak ettim şimdi Somebody'nin ya. Bir yandan da safety ratingimizi de göstermek istiyorum size. O yüzden de biraz bekliyorum. Videoyu kapatmadım farkındaysanız arkadaşlar. Somebody'yi geçelim. Bakalım. Silver'ız hala. Safety ratingimiz 30 falan düştü arkadaşlar.
59'lara düştü safety rankingimiz 80'lerden 90'lardan. Yani warning cut, corner cut almanın ne kadar sakıncalı olduğunu görmüş oldunuz. Sizler aman aman çok dikkatli olun. Özellikle safety ratinginizi yüksek tutmak istiyorsanız dönemediğiniz, sıkıntı yaşadığınız, corner cut alabileceğinizi düşündüğünüz pistlerden kesinlikle uzak durun. Direkt lobiyi terk edin efendim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yine yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Alıştım artık buna, alıştım artık buna, alıştım artık.